Bebeğinizin gazını her emzirme sonrasında, hatta bir memeden diğerine geçerkenki olan o süreçte çıkartılması önemlidir. Eğer ki kolik bir bebeğiniz varsa bu daha önemli bir hale geliyor. Bebeğinizin gazını emzirme bittikten sonra karnı omzunuzun bu hareketli yerine gelecek şekilde bebeğinizi yatırıyorsunuz. Ve yine bu kolunuz ile omuzunuzun hareketliliği onun karnında masaj yapacak, yapacak şekilde de sırtına ritmik, çok yumuşak olmayan sıvazlama değil, ritmik hareketlerle vurarak destek oluyorsunuz. Burada bizler omzun hareketliliğini, karın üzerine yaptığı basıncı ve ritmik olarak vurmalarla da henüz daha midede olan gazın daha çabuk dışarıya çıkmasına sebep oluyoruz. Bazen bu bir yetişkin gürültüsünde bir geğirme sesiyle kendini gösteriyorken bazen kusma eşlik edebilir. Bunlar çok normal durumlardır.